Diyarbakır'da karayolu güzergahındaki yüksek gerilim hatları bu yılda leyleklere ev sahipliği yapıyor. Nil Vadisi, Etiyopya, Somali ve Afrika'nın çeşitli bölgelerinden yaklaşık 5000 kilometrelik göç yolculuğunun ardından gelen leylekler her yıl olduğu gibi bu baharda yuvalarına döndü. Dicle Nehri kıyısında yer alan bölgede yapılan gözlemlere göre yüksek gerilim hatları üzerinde 50'nin üzerinde leylek yuvası bulunuyor. Göç sonrası ilk gelen erkek leylekleri dişiler takip etti ve kuluçkayla yavrulama dönemi tamamlandı. Leylekler yavrularını besliyorlar. Her yuvada ortalama 2 yetişkin leylek ve 3-4 yavru bulunuyor. Yavrular önümüzdeki aylarda uçmaya başlayacak ve sonbaharla birlikte yeniden göç yoluna çıkacaklar. Leyleklerin bu döngüsel yaşamı bölge halkı tarafından ilgiyle izleniyor.